Merhaba arkadaşlar. Bugün tat tanıma videosu çekiyoruz.
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ayşe ile e, tatları tanıma videosu çekiyoruz. E, Ayşe'de var beş tane ürün, bende beş tane ürün var. Kaşıklara koyacağız. Tuzlu mu tatlı mı atıyorum. Hani bileceğiz ne koyduğumuzu. Ne yapalım, başlayalım mı?
Ben başlayayım.
Tamam, önce taş kağıt makas. Haksızlık yok. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Ya evet, ben yenildim. Şimdi ben kapatıyorum.
Evet.
Ben kapatıyorum. Ayşe koyacağız. Ay ne olursun tatlı şeylerden ver, kötü şeyler verme.
Bilmiyorum artık.
Bir de verdiğimiz zaman Ayşe'cim e, ürünlerimizi şu an görmüyoruz. Üstü kapalı. Şimdi tripoda koyduğum için gösteremiyorum. Verdiğin zaman atıyorum ne vereceksen böyle önünü göster, arkadaşların da görsün ne verirken, ama sesli değil. Ben benim duymamam gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi kapatıyorum.
Anlaştık. Okey.
Ben şimdi bunu da kapatıyorum arkadaşlar. Görmüyorum şu an hiç. Evet. Zaten videoya bakıyorum. Evet, başladı. Ay çok heyecanlıyım. Ne verecek acaba? Koyuyor musun? Kaşıklara koyuyoruz, koyuyoruz bu arada. Evet, sanki bir şey, bir kapaklar açılıyor ama ne? Şöyle birazcık azıcık daha yukarı çekeyim, boncuklar ağzıma gelecek. Ne olursun az ver Ayşenur.
Uçak geliyor.
Ay Ayşenur çok korkuyorum.
Hile yapmak yapıyorsun değil mi?
Hayır, ne verdiğini bir, önce bir kaşıkla göster arkadaşlara. Ama söyleme. Videoda görüyorlar mı? Kaşığı eğebilirsin. İyice görünüyor mu? Ben şu an görmüyorum. Gördüler mi?
Evet evet.
Evet, bak. Dur önce dur bir koklayayım bir saniye.
Hayır bak, hayır kokla bakın.
Hayır ama koklamam.
Hile yapıyorsun.
Hayır önce koklamam lazım.
Hayır kokusunu alıyorsun. Hayır hayır.
<laughs> Bakayım.
Hayır kokla bakın.
Çok azıcık. Ay burnumu sıkma. Burnum çok acıyor.
Hayır hayır dur dur. Aç ağzını.
Hmm. Bu ne? Bu kahve. <laughs> Evet, Türk kahvesi. Bildim. Aa, biz şey yapacaktık. Kağıt kalem alacaktık. Tik atacaktık.
Aa.
Evet. Tamam, hemen hızlı bir şekilde getirebilir misin? Kağıt ve kalem.
Okey.
Evet. Ben bildim. Açıyorum gözümü Ayşe.
Görüşürüz.
Hadi koş bir koşu. Kağıt ve kalem. Boş kağıt ve kalem ve ben gözümü açtım. Evet. Evet, ışığı da söndürdü. Bir saniye arkadaşlar. Işığı açmam gerekiyor. Tripodun ışığını kapattı Ayşe'cim. Hemen bir kağıt ve kalem. Evet. Bak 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 tripodu. Evet. Tripodu da bozdu. Evet. Işığı net açalım ki daha net görün bize. Evet, ben bildim. Türk kahvesi verdi. Bak hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Kapalı her şey. Görünmüyor. Görmüyorum.
Geldim arkadaşlar.
Ver onu bana. Bu taraftan. Ver ama tripodun önünden geç bence.
Tamam.
Ayşe'cim normal kalem getir. Bu ne?
<laughs>
Koş. Neyse neyse tamam hadi. Bak şöyle bir çizgi çiziyorum. Bir tarafa Ayşe. Bir tarafa Elif. Bence tik atalım değil mi? Kazanan tik. Böyle tik attık.
Hayır ya.
Kazan e, sana.
Ben de sıra arkadaşlar.
Tamam. Şimdi beş tane ürün var. Evet, ben şimdi bir tane tik kazandım. Hadi bakalım sıra sende.
Ben ben değil. Hoş geldin.
Hadi bakalım. Görünürse bana söyle.
Tamam.
İyi mi böyle?
Evet çok iyi.
Tamam. Şimdi heyecanlı mısın?
Evet.
Şöyle iyice sıkayım da açılmasın. Açılır mı açılır bir de.
Tamam tamam.
Evet. Şimdi dön bakalım. Arkadaşlar şimdi ne vereceğim ben ona? Bak ay birazcık ses yapayım da ne olduğunu anlamasın. Aa, Ayşe masaya vurabilirsin böyle. Vuruyorum, vuruyorum. Çünkü kapağı açılırken anlar falan. Evet, ses yaptım kutuyu açarken.
Kötü.
Aa, çok koydum. Peçete de alayım. Dökülmesin. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar?
Al bakalım. Heyecanlı mısın? Çok çok sevdiğim bir şey bence.
Hı?
Dur. Sanki gözün açılmasın Ayşe. Evet. Kok. Aç ağzını. Ne bu?
Süt.
<laughs> Süt. Evet bak güzel şey verdim ben sana.
Hı, güzel.
Ay! Türk kahvesi verdi o da bana. Ben çok severim Türk kahvesini. Neymiş süt bildin. Al içebilirsin. Evet.
Güzel arkadaşlar.
İlk başta güzel şeyle başladık. Bakalım sonra neler çıkacak.
Allah.
Kendine de tik atabilirsin. Evet şu an bir bir gidiyoruz.
Güzel geldim.
Çok da yakıştı sana ya. Bence tacı çıkart. Rahatsız ettim seni.
Yok, yok anne benim.
Dur şunu çıkartalım o zaman. Evet.
Sıçmadı kız.
Evet orada görebiliyorsun kendine. Evet kapatıyorum gözlerimi.
Kapat kız.
Evet kapattım. Kapattım. Hadi bakalım. Eğer çok anlayacağım bir şeyse böyle ses yapabilirsin. Evet, evet, evet. Ben kesinlikle görmüyorum. Ne, e, ne veriyorsan şeye gösterebilirsin.
Göstereyim.
Tamam aktıysa sıkıntı yok. Peçete var yanında zaten. Ay, çok heyecanlıyım. Ağzıma girmesin boncuklar. Evet şu an her yer çok karanlık.
Hadi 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 hadi. Hadi. Aa!
Ay dur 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 dur.
<laughs> Ya aç şunu aç.
Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Bu ne ya? Acı, ekşi. Bu ne? Bu ne? Bu nar ekşisi.
Hayır kapat hadi.
Bu nar ekşisi.
Bak.
Ay inanmıyorum Ayşe. Tatlı bir şey diye fazla aldım bir de arkadaşlar ağzıma. Al bunu al. Nerede tabağın nerede?
<laughs> Burada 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 burada.
Dök bunu. Al kendin koy. Al kendin kendin. Doğru mu koydum?
Evet.
Tamam. Kahveden sonra nar ekşisi. Heh.
Bak.
Nar ekşisini çok severim ama böyle tek yememiştim.
Bak.
Ah! Çok ekşi. Bu ne ya? Ne kadar çok koydum.
Evet. Bakma buraya.
Evet, kapat üstünü.
Evet.
Kapat üstünü.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Biz, e, en son çok kötü bir şey verebilirim sana.
Tamam. Şimdi ben onu bildim mi? Bildim değil mi?
Evet.
Evet, iki tik attım. Şimdi Ayşe'nin gözlerini kapatıyorum. Şimdi var ya. Neler olacak neler.
Ne acaba?
Şimdi birazcık. Ay bir saniye. Evet görüyor musun?
Yok.
Tamam sıkı bir şekilde kapattık.
Ay.
Tamam. Defterimize koyalım. Şimdi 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 şimdi. Sana bir görev vereceğim Ayşenurcuğum. Bunu alıyorsun. Birazcık böyle çalgı çal anneciğim. Arkadaşlar. Aa! Evet sen devam et devam et devam et.
Bu ne be?
Çok güzel bir şey gelecek. Evet. Tamam yapma. Sakın açma. Şimdi. Çok güzel. Senin en çok sevdiğin.
Ne bu ya?
Susun arkadaşlar. Çok çok heyecanlıyım. Nasıl tepki verecek. Şimdi aç bakalım.
Hı?
Diline değil azıcık tadına. <laughs> Korkma korkma bir şey yok.
Hı?
Yok.
Hı? Hı?
Bakalım. Evet. İlk başta koklayabilirsin.
Yumurta bak.
<laughs> Ayşenur yumurta verdim sana.
Bu ne be?
Normalde arkadaşlar Ayşenur küçükken yumurtayı çok seviyordu ama şu son iki senedir yumurtanın hiçbir şekilde yumurtayı sevmiyor. Yemek istemiyor. Her gün yumurta kahvaltıda yumurta yüzüne tartışıyoruz. Haşlama sevmiyor, tavada sevmiyor. Şu an çiğ yumurta verdim sana. <laughs> Ayşenur tepkini alayım kızım. Sen ne zannettin?
Çok kötü. Ben de herhalde böyle bir şey zannettim. Ne, neydi? Ee, unuttum ismini.
Ee,
Ne geldi ağzına böyle yumuşak? Bir de yaladım, bayağı bir yaladım.
ben de ne sandım söyleyeyim mi? Böyle su zannettim.
Ay yok. Bakın arkadaşlar, yumurtayı da verdim.
Ben bunun acısını alacağım senden.
Ay inanmıyorum. Zaten biliyorum Ayşenur bunu bana yanıma bırakmaz.
Gözlerini çabuk kapamam gerekiyor. Arkadaşlar inanılmaz bir şey verecek.
Evet, şimdi iki ürünü tanıttık. Süt, yumurta. Ben ne yedim? Kahve yedim. Bir de ne içtim? Ha, nar ekşisi. Ayşe yumurta yedi. Şimdi gözlerimi kapatıyorum. Ne olursun acı bana.
Ha şunu tik, tik, tik koyalım.
Ayşe koysana bana.
Bana.
Bak hile yapma ha.
Bana koyalım.
Sana niye koydum?
Bana bak, bildim ya yumurtayı.
Ha, bildin yumurtayı, doğru, pardon.
Şimdi ben bunun acısını almaz mıyım?
Hile yok. Kaşıkları lütfen çok koyma ya, dökülüyor sonra.
Hı?
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Deyin kaşık alalım.
Duymuyorum da hiç. Ne verirsen arkadaşlara göster. Evet, bir, şişe, bir şişe, şişe sesi duydum sanki.
Oh.
Şişe mi acaba? Ha şöyle. Şöyle bakmıyorum.
Bakma.
Hayır, boncuklar ağzıma geliyor, o yüzden çekiyorum. Nasıl bakayım?
Uçak geliyor.
Ay, ay arkadaşlar.
Aç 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 aç.
Aa! <coughs> Ayşenur bu ne? İnanmıyorum ya. Hmm. Aa, çok yandım, çok yandım. Vallahi çok yandım. Hmm. Pul biber mi verdin sen bana?
Evet. Ben bunun acısını almam demiştim. Alırım demiştim.
Ama ama bu acımasız.
Alırım.
Yumurta acı bir şey değildi. Ama Ayşe, arkadaşlar gerçekten yanıyorum şu an.
Ben hiç sevmedim ama.
Su da getirmedik, yanıyorum gerçekten. Ya Ayşe ya, ben neden gözlerimi açmıyorum? Bu ne ya? İnanmıyorum sana Ayşe. Doldurmuşsun bir de kaşığı.
Anne daha iki tane daha var canım. Daha iki tane daha var.
<coughs> Yandım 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 gerçekten.
Daha iki tane daha var.
Sen göreceksin. Bunun acısını çıkartacağım. Bildim ama değil mi? Biliyorum hepsini.
Hı?
Evet, bir dik daha atıyorum kendime. Ne, neyi bildim ben? Sirke, sirke mi bildim?
Onu boş ver, boş ver onları.
Ee, yo, neydi, ne yedim ben ya? Nar ekşisi yedim. Nar ekşisi yedim.
Evet.
Ee, pul biberi bildim, kahveyi bildim. Üç mü etti? Şimdi sen de. Gel bakalım.
Şimdi benden yine kötü bir şey alıyor.
Evet. Şimdi sen göreceksin. Sık oldu mu?
Ve çok sık oldu, tamam yeter.
Tamam. Şimdi hızlandırıyorum şimdi. Gördünüz mü?
Kabak açılması.
Evet ama ne? Evet, aç bakalım ağzını.
Mayonez.
Hayır.
Bu ne be?
Üç hakkın var.
Hardal.
Hayır. Bir son hakkın kaldı.
Pes.
Son hakkın.
Pes.
Bir tane daha bilebilirsin. Ya bunu sen çok sevdiğin bir şey.
Yok pes.
Bak son hakkın.
Yok.
Bilemedin mi? Aa bilemedi.
Ne?
İnanmıyorum. Ketçap.
Ben buldum ha.
Aa. <laughs> Bilemedi arkadaşlar. Ayşe'ye çarpı. Yuppi. En sevdiği ya sabahları patatesle birlikte hep bundan ister. Çarpı. Geçti.
Of ya. Nasıl bilemedim?
Evet. Neyse. Hadi bakalım.
Üf be.
Şans benden yana. Evet. Şimdi kapatıyorum gözlerimi.
Okey.
Hadi bakalım hızlı bir şekilde. Ama lütfen kaşıkları çok dolduruyorsun. Çok geliyor ağzıma. <clears throat> Evet, ne verecek? Evet, kutu yine açıldı. Ağzım hala yanıyor. Gerçekten yanıyor. Ne verecek acaba? Ay bir şey pırtladı. <laughs> Bir pırt sesi duydum.
Evet, heyecanla. Bu sefer çok fazla yememem lazım.
Kulüp kulüp kulüp.
Dur, çok hemen sokuyorsun ağzına.
Anne birazcık geride geride.
Bir saniye.
Ya anne aç ağzını biraz geride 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 geride.
Hmm. Geldi. Bu ne ya? Krem, krema mı bu bu?
Yok bir şansın gitti.
Krema, tahin mi? Yo.
Yok. İki şansın. Bir şansın.
Bu ne ki ya? Krema değil. Ay çok değişik bir tat bu.
Hayır bakma.
Bakmıyorum, hayır böyle kapatıyorum düşmesin diye. Krema. Ya tanıdık bir tat ama şu an gelmiyor. Dilime gelmiyor. Bu ne? Bir kere daha bakabilir miyim?
Hayır.
Bakamaz mıyım? Bu mayonez mi?
Bak bak başka vermem.
Mayonez mi? Tamam, mayonez. Ben mayonez diyorum.
Bak yok.
Ne? Mayonez mi?
Bu ne?
Mayonez. Aa, bildim ama çok farklı geldi bana. Krema gibi geldi. Tamam, o da kaldı.
Bir tane de kaldı.
Evet, kendime bir tane daha tik atıyorum. Evet, üç tane hakkımız var. Evet, şimdi gel bakalım.
Okey. Aa, aa,
Ay elini sıkıştırdın Ayşenur. Bağırıyor bir de kulağımın dibinde ya. İyi mi?
aa. Okey.
Sıktın mı?
Yok yok yok.
Tamam. Şimdi bir saniye.
Yine ne bu ya?
Sen göremezsin. Sana yasak. <clears throat> Evet. Geliyorum.
Ne? Bu ne?
<laughs> Ne bu?
Bekle.
Peki, yaklaştın.
Bu ne?
<laughs> Hadi bakalım.
Ağzım kurudu.
Evet, değişik bir tat.
Yerden tanıdık geliyor mu?
Gerçekten bilmiyor musun? Tek başına hiç yememiştim bunu. Ben bak bir şeye karıştırıp veriyorum.
Her şey neydi? Tayin.
Evet, hadi bir kopya verdim sana. <laughs> Hadi neyse.
Nerede?
Bu da benden olsun. Tahin, evet.
Ee.
Tahin tek başına birazcık acı oluyor. Yoğun oluyor. Evet, şimdi e, ben kapatıyorum.
Ben de sıra. Hı?
Kaşığın temiz kaşık kaldı mı?
Yok.
O zaman onu peçeteyle sil. Yenisini öyle koy bence. Evet, sıkı bir şekilde kapattım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Anne başka peçete yok mu ya?
Var burada bir yerde, neredeydi? Elimde kapalı.
Orada orada.
Ah. Dur, kopartayım ben sana.
Anne kapatı.
Sil güzel, güzelce kaşığını.
Birazcık bekleyebiliriz.
Tamam, bekliyorum. Ne koyacaksan birazcık masada koy, dökülmesin ya da akmasın.
Tamam.
Bir de az koy. Çok dolduruyorsun bence kaşıklara.
Tamam. Ay.
Ne verecek acaba? Hep kötü şeyler getirmişsin Ayşenur.
Ee, ne yapalım artık? Birazcık ekşi.
Ay ne verecek? Ay bir şey aktı, bir su gibi bir şey ama yandık bakalım.
Bakma.
Bakmıyorum. Bakmıyorum. Kesinlikle.
Aç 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 aç. Tamam bırak aç.
<coughs> Ayşenur sen bana bugün hiç acımıyorsun ya. Bu bir sirke.
<laughs>
Ah, sirke bu. Ah ah ah. Ben boğazlarım ağrıyınca çok yutuyorum sirkeyi. Hemen tanıdım. Sirke. Evet. Ürünlerimiz bitti mi? Bitmedi.
Anne bitti.
Ay benim bir tane daha kaldı.
Ne be?
Benim bir tane daha var. Söylemem asla. Evet, ben bana tik attın mı? Hile yapmıyorsun değil mi?
Yok attım attım gerçekten.
Tamam. Senin bir tane çarpın var. Hadi bakalım son. Bakalım ne çıkacak sonda. Tatlı mı, tuzlu mu, ekşi mi, acı mı? Evet.
Aç aç.
Görebiliyor musun?
Tamam yok yok.
Tamam. Ama benim de kaşığım kalmamış. Ben de hemen bir siliyorum. Bakalım ne çıkacak Ayşe'ye.
Ay.
Ondan sonra bitiriyoruz. Ay elim aktı şey tahinde. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Kaşığımı hemen temizliyorum. Evet, geldi. Gördünüz.
Ay bu akana kadar. Ayşe sakın açma. <laughs> Donmuş. Evet taktı.
Domatesde ne vardı ya?
Bakalım çok beğendiğim bir şey mi? Evet. <laughs> Ya bak ben sana hiç kıyamadım.
Hmm. Çikolata.
Evet. Çikolata bu arada. Çikolata değil. <laughs> Nasıl? Bildin. Hadi dikkat kendine.
Hemen canım kendim.
Evet. Kim kazandı bu oyunda?
Sen.
Bir farkla ben kazandım. Evet. Alkış bana. Bir de öpücük. Hadi bakalım.
Üf.
Gelsin öpücük. Oh. Hadi bakalım.
Anne elini kaldıralım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakal.
Beğenilerinizi, like'larınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayınız kanalımıza. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.